Emir Alp, ne yapıyorsun anneciğim sen orada? Ama bu kardeşinin arabası. Ama yastığına da basmışsın kardeşinin. Ne oldu şimdi? O yastık hep kirlendi. Neden kardeşinin arabasına bindin? Hayır, hayır. Kızarım ben sana. Ne oldu şimdi? Neden attın? Kime bakıyorsun anneciğim? Sen in. Ben indirmek istemiyorum seni. Tamam, hadi dikkatlice inebilirsin. Şşt. Ne yapıyorsun anneciğim? Hadi in, arkadaşlarının yanına git.
Anne bak, anne bak.
Aa Ecrin, sen mi aldın Emir'in yastığını? Aa, çok ayıp, çok ayıp. Çok ayıp. Ablaya öyle yapılmaz anneciğim. Beni duyuyor musun? Ecrin, yastığımızı ver. Heh. Tamam, aşağı atarsan Ecrin yine alır. Ecrin, alır mısın yastığımızı? Heh. Verme bir daha Emir'e, o senin olsun.
Hadi.
Kardeşinin arabasından iner misin Emir Alp?
Açamıyorum.
Düşeceksin, dikkat et.
Çekiyorum.
Tutuyor musun?
Tamam.